Konuşabilirdik ama ben bunu anlattım.
Kocaelispor Başkanı Engin Koyun, Kocaeli T V'ye özel açıklamalarda bulundu. Vanspor ile ilgili Engin Koyun'un söylediğine dair medyada dolaşan söylemler ile ilgili açıklamalarda bulunan Engin Koyun şunları ifade etti.
Uzak. Bu iş kesin. O yüzden e, sabırlı olmak lazım. İşte dün e, saat on üç otuzda oynanan Vanspor Kastamonu maçında beraberlik. Hatta Kastamonu'da galibiyeti kaçırdık. Kabul etmek lazım. Burada Vanspor'la ilgili de bir takım e, gereksiz e, söylemler yapıldılar bizim ağzımızdan ama ben buradan sizlerin aracılığıyla özellikle Vanspor Başkanımızdan ve Vanspor camiasına canı gönülden, gönülden bağlı olduğumuzu söylüyoruz. Van bizim o bölgede e, önemli bir, bir takımımız, önemli bir kentimiz Van olarak, şehir olarak ve Kocaeli ile Van'ın gönül köprüsü var. Bu gönül coğrafyamız var. Orada ki başkanımız olsun, e, cami olsun. Tabii bizim gönlümüz e, birinci olarak çıkmayı arzu ediyoruz ama Van'ın da bizim kadar çıkmasını canı gönülden arzuluyorum, e, destekliyorum. O konuda herkes böyle bilsin. Yoksa bizim hiçbir takımla ilgili e, ön yargılı olma veya söylem. Tabii ki e, rakiplerin orada puan e, alması bizi mutlu ediyor. Mutlu ediyor. Bu bir yarış. Yarışta sen kaybet, kazanman yetmiyor. Rakiplerin de puan kaybetmesi e, olacak ve bu ve buna benzer puanlar kaybedilmeye devam edecekler.